Turist geziyordan selam olsun. Marmaris'ten Datça'ya gidiyorduk. Bencik koyuna geldik. Bu arkadaki orman içi yoldan 200 metre yürüyerek geliniyor. Böyle çok güzel bir koy ve karşılıyor. Turkuaz denizler, hı? Eski tekneler. Şöyle yakına suya doğru gel. Suyun içini gösterelim. Evet, bu taraf kumlu. Bencik koyu. Evet, bu tarafta kumlu bir deniz. Şu ortada adacık var. Bu adacığın üstünden de çok güzel görünüyor. Hemen öbür tarafa da geçiyorsun. Taşlı bir deniz. <laughs>
Ben hiç olmadığını.
Ha, evet. Yani buraların böyle boş olduğuna bakmayacakmışız. Şu anda orman yangınları nedeniyle kapalıymış. Kamp falan yasak. Bizim de şansımıza böyle kimse yokken bize özel bir zamanına denk geldik. Gerçi Ekim ayı girdi artık, okullar açıldı. Sakinlik başlamıştır zaten. Marmaris videolarını çektik. Datça'ya doğru gidiyoruz.
Datça'yı da gezeceğiz değil mi? Sadece video çekmek için gitmiyoruz. Biz geziyoruz. Size de görün diye bu videoları çekiyoruz. Siz de abone olur, yorum yazar, tavsiye ederseniz seviniriz. Ta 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 tam. Evet, güneş de çıktı. Şunun güzelliğine bak ya. Ve arkadaki manzaranın güzelliğine de bakın. Aa, burada da varmış. Bunların ucunda da bitkileri de var. Evet, şu ağaç da çok güzel görünüyor. Tam uçta dalları aşağıya doğru sarkmış. Aa, buradan böyle inilebilir ha buraya. Evet, arkadan da tekne göründü mü? Tamam, oldu bu iş. Şu ortada da çok güzel bir şey var yine. Kara parçası. Acaba Dişlice adası mı orası ya? Aynen, sanki orası gibi. Evet, seni de alalım hemen kadraja.
Nereye gidiyorsunuz? Balık var. Datça'nın koylarını, büklerini dolaşıyoruz. Neredeyiz? Kurucu Bük'teyiz. Arkamızda Aktur Tatil Köyü ve tatil evleri var. Buranın iskelesine geldik. Su bir harika görünüyor. Balıklar. Az önce küçük bir balık sürüsü geçti. Yani aslında şu rüzgardan önce pırıl pırıldı. Şansımıza hemencik bir hareketlenme başladı. Paddleboardlarda hareketlendiler. Evet, Aktur Tatil Köyü'nün tatil kampı. Tatil köyü evleri ve tatil kampı internetten ayarlanıyormuş. Rezervasyon işlemleri. Evet, şu anda da full doluymuş. Yani çok önceden herhalde kıştan ayarlamak gerekiyor ta rezervasyonu.
Çok güzel ormanlık, çadır ve karavan için alanları var. Görüntüleri de alırız. Datça'yı keşfediyoruz. Bük bük koy koy. Bük de koy anlamına geliyormuş. Yani koy gibi girinti şeklinde su alanlarını da bük deniyor. Şurada ana yol üzerinde. Bu ada çiftlik adası. Hemen arkası. Arkada da yine şeyi var. Boy o da çiftlik koyu yazıyor. Evet, burası karavan bölümü. Çok güzel bir ormanda. Çık çık. Az önceki kuş nereye gitti? Kamping. Evet, Aktur Kamping'in resepsiyonuna doğru gidiyoruz. İçeride fiyatlar var.
Evet, karavan, çadır, taş ev, normal ev hepsi bulunmakta. Evet, Aktur çadır alanında burası. Datça akturcamping.com sitesinden detaylı bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Evet, Çiftlik Koyu'ndayız. Burası Aktur Tatil Evleri. Aktur Camping'in burada da kiralanabilir evleri var. Taş ev, normal ev. Böyle çok güzel bir sahil yolu var. Boylu boyunca uzanıyor. Bu tarafı da çok güzel. Evet, deniz de gayet temiz, berrak. Balıklar içinde yüzüyor, yemleniyor. Bir sürü balık var, tertemiz. Büyük bir plajı var. Hemen arkada Çiftlik Adası ve buranın da arka kısmı zaten kamping bölümü. Evet, Aktur tatil evleri ve kamping de bu şekildeydi. Biz gördük, siz de görün istedik.